Merhaba, ben İsmail Engin. Bugün 10 Eylül 2024. Şu anda Berlin'de, Küçük İstanbul olarak tanınan Kreuzberg'de, Kreuzberg'in en önemli caddelerinden birinde, Oranienstrasse'deyiz. Oranienstrasse 18 numara. Köken memleketimin çocuklarının hayaliymiş. Memleketimin vatandaşlığı, ana vatandan baba vatana göçmeye ve göçmen olup yerleşmeye hazırlarmış. Bilirim, göç kültürüdür bu. Göçeriz, konarız oradan buraya. Mışlı geçmiş zamandan bu zamana ve yarına veya yarından yakına. Efendim, arkamızda gördüğünüz ünlü sanatçı Ayşe Erkmen'in Am Haus adlı yapıtı. Bu yapıt 1994 yılında bir anıt ev olarak planlanıyor. Evin üzerine Türkçe mışsın, mışsın, müşsünüz, müştük ve mışla ilgili bütün ekler yazılıyor. Yani Oranienstrasse 18, Heinrichplatz, Berlin. Ben İsmail Engin. Yeniden görüşünceye dek.